Arkadaşlar, aile serisinin ilk bölümüyle bugün bir video çekeceğim. Neden ilk bölümüyle başlıyorum? Acayip değişiklikler yaptım. Karakterlerim konusunda hepsinde. Ben e, yeni ev aldığım için, yeni yerler aldığım için Toca Bocam sıfırlandı. Toca Bocam sıfırlandığı için e, o karakterlerimin hepsi gitti. Ben de yepyeni daha güzel karakterler yapmak istedim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Sabah olmuş. <laughs> Çok mutluyum. Sabah oldu, sabah oldu. Direkt havuza girmek istiyorum. Bana ne, bana ne, havuza gireceğim. Bana ne. Ablamı da uyandıracağım. Abla uyan abla, abla uyan abla. Kardeşim ne oluyor sabah sabah? Hadi hadi havuza gidelim, hadi havuza gidelim, hadi havuza gidelim. Mia bak, beni sinir etme ablacığım. Hadi havuza gidelim, hadi havuza gidelim. Ya sabır. Hadi. Tamam, hadi gidelim. Keşke evimizde havuz olmasaydı. Neden böyle diyorsun? Ee, sen sürekli gitmek istiyorsun ve sabah erkenden gelip beni uyandırıyorsun. Ben uyanmak istemiyorum. Ay niye bunu giydim yine? Neyse. Hadi gidelim. Madem çok gitmek istiyorsan. İşeşin gidelim hadi. Hadi gidelim. Annem gel daha uyuyor mu ya? Ama bak dikkat et. Eğer boğulursan boğulursan sorumluluk bana düşer ha. Tamam, boğulmayacağım. İyi hadi girelim. Sabah sabah ne havuzmuş Allah'ım, bıktım, yemin ediyorum bıktım. Düştüm. <laughs> Ay su buz gibi. Ay su buz gibi. Hıy hıy. Hadi gel kucağıma. Geldim. Hop. <laughs> Nasıl? Güzel. Hop. <laughs> Çok güzel oluyor. Hmm, sabah olmuş. Üstümü değiştireyim de şu kızlara bir bakayım. Işık da açık kalmış. Yok ya, ben nereye gidiyorum? Mia? Zeynep? Allah Allah. Havuza gitmemişlerdir bence. Ben direkt aşağıya gideyim.
Anne buradayız anne. Ha? Kızım saçmalamayın. Sabah sabah ne havuzu? Anne vallahi Mia durmadı. Ben de hadi girelim dedim. İyi etmişsiniz, hadi çıkın bakalım. Abla ben üşüdüm, çıksak mı artık? Çıkalım hadi. Allah sizi, gel buraya Mia. Hadi üstünü değiştirelim. Kızım git sen de değiştir, kahvaltıyı hazırlayacağım sonra size. Tamam anne. Ne bileyim. Ya benim de giresim geldi. Güzel oldu. Siz orada durun. Ben burada şey yapayım. Ne giysem, ne giysem. Gel kızım biz de giyinelim. <clears throat> Ben ne giysem? Hmm. Düşünüyorum. Elbise giymeyeceğim. Şunu giyeceğim. Zaten hava sıpsıcak. Kışın ama hava çok sıpsıcak. Nasıl oluyor anlamıyorum. Neyse. Perdemi de açayım. Telefonumu da alayım. Evet. Bir TikTok çekeyim ya. Sabah sabah da TikTok. Olsun çekeyim. Apata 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 ah aha aha. Ha kızım giyindik. Apata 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 ah aha aha. Bu ses nereden geliyor ya? Ya anne ne yapıyorsunuz? TikTok çekiyordum öyle odama dalınır mı ya? Pardon kızım pardon. Üf, gel kızım bin bebek arabana. Anne evin içinde bebek arabasına da bindiriyorsunuz ya beni, ne diyeyim yani. Üf tamam hadi gel. Kızım hadi aşağı iniyoruz. Tamam anne alın. TikTok'umu da bozdunuz. Işığımı da kapatıyorum. Alın. Hadi gidelim. Ya savaşı kabak bize patlıyor ya. Hayatım hadi uyan. Uyandım hayatım. Ha? Hayatım iş elbiselerine yattığını farkında mısın sen? Ha? Ee, yarın erkenden gideyim diye böyle giymiştim. Bugün işin yok. Ha. Ay dur pijamada giyinmeyeyim ben. Hmm, iyi hadi. Kusura bakma hayatım. Yani biraz rezillik yaptım ama. Biraz evet çok biraz. Baba ne yaptın ya? <laughs> Ben öyle yazsaydım kabağı yani çok gülerdin. Ama sen yapınca bir şey yok öyle mi? Hadi gidelim. Hah. Hadi bakalım.
Evet. Kardeşim yani Mia. Ha bir gün de kardeşim de hala, bir gün de kardeşim de. Tabletini burada unutmuşsun. Hı. Hadi hayatım sen de otur. Ben kahvaltı hazırlayayım. Anne biz kahvaltı yemek istemiyoruz. Evet. Evet hayatım ya, ben de yemeyeceğim. E ne hazırlayayım? Meyve olur. Meyve olur. Meyve olur. Tamam. Siz nasıl isterseniz. İçecek ne istersiniz? Çilekli süt. Ay bu niye oralet gibi geliyor böyle? Sıcak bu. Kızım çilekli oralet kattım, olur mu? Olur Elif. Zeynep sen? Olur anne. Tamam. Hayatım sen ne içeceksin? Çay içeceğim ben. Peki ben de çay içeceğim. Meyvelerin yanında da çay biraz garip gider ama olsun. Hmm, meyveyi de şöyle getireyim o zaman. Ya kızım buraya gelin hadi. Hayatım sen de gel de burada şey yapalım. Tamam. Nereye gidiyorum be? Hep ses nereden geliyor? Evet. Ben oturayım hayatım. Ben de oturayım. Kızım neredesin? Düştüm ya. İyi hadi. <laughs> Kızım bir tableti bırak. Tam bırakıyorum. Verin elime içeceğimi. Dur benim. Al senin. Ay yani bardak yere düştü. Kızım bir dikkat edin. Bir dikkat edin. Evet. Kahvaltı yedikten on, kahvaltı yaptıktan on dakika sonra. Çocuklar doydunuz mu, emin misiniz? Doyduk anne, teşekkürler. İyi hadi herkes içeriye gitsin, ben buraları toparlayayım. Tamam. Şu mutfağı da bir toparlayayım da. Meyveyle de nasıl doyacaklar anlamadım da doydular herhalde.
O yakına dursun bari. Şuraya da muz koyalım. Kızım ben duşa giriyorum. Yani hayatım herkese diyorum. Ben duşa giriyorum. Tamam anne. Bir maske yaparak giyelim bari. Tamam. Bornozumu da giyeyim. Tamam. Şurada da elbisemi giyeyim. Evet. Kızlar şimdi ben çıkacağım. Nereye gidiyorsun anne? Gezmeye gideceğim. Ee, arkadaşlarımla. Tamam mı? Hepimiz, hep siz mi gezeceksiniz? Biraz da ben gezeyim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz anne.